Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karanfil nasıl budanır, budadığımız karanfillerden çoğaltma ne zaman yapabiliriz, hangi aylarda daha iyi tutuyor, toprak karışımı nasıl olacak ve nasıl bakacağız, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Geçen sene ait birkaç videom var ama bu sene çok soran arkadaşlar var. Onlar için ve nasılsa karanfillerimi budayıp çoğaltmasını yapacağım. Çoğaltmışken de videosunu çekmek istedim. Şimdi şöyle bir tane karanfilimizi çekelim. Bu ilkbahar bakımı bayağı gecikmiş bir karanfil arkadaşlar. Normalde şimdiye bayağı bir büyümesi gerekiyordu. Dün çoğaltma şeyini, bakımını yaptık. Bugün de çoğaltmasını yapacağız. Şöyle şöyle dallarını keseceğiz. Ve ben bu dallarını kestikten sonra bu karanfillerin kök gevşetmesini ve saksı değişimini de yapacağım. Ama şimdi önce çoğaltmasını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle karanfillerimizi çoğaltmasını yapacağız. Böyle budadıktan sonra güzel güzel çoğaltma yapacağız. Şöyle bir budayım önce. Ondan sonra da ekimini göstereyim. Evet, dün ilkbahar bakımını yapmıştım ve paylaşmıştım. Bugün de çoğaltmasını paylaşacağım. Tohumdan yetiştirmek isteyen arkadaşlar var. Tohumdan yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama çelik yöntemiyle çok pratik ve çok hızlı büyütebiliyorsunuz. Yani tohumdan büyütmek çok zaman alıyor. Şöyle budamasını yapalım. İç kısmını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bu karanfilimize bu bakımı, bu budamasını yapmazsak, görünüşte üzerindeki çiçeklere aldanırsak yani büyümesi duracaktır ve gelişimi olumlu yönde iyi olmayacaktır. Şimdi böyle bir budama yapıyorum. Bakalım bir saksıdan kaç tane çelik çıkarabiliriz. Çoğaltma yapacağız. Bakımlarını yapacağız ve güzel güzel büyüteceğiz karanfillerimizi. Ben üç dört sene önce beş altı tane almıştım arkadaşlar. Ve şimdi bayağı bir karanfil stoğum var diyebilirim yani. Ve sattıklarım da hariç. Şöyle budamasını yapalım. Ondan sonra da ekimini göstereceğim sizlere. Ben bir toprak karışımı hazırladım. Dilerseniz direkt, direkt bahçe toprağına da ekebilirsiniz. Veya karışımlı toprak, toprağa da ekebilirsiniz. Köklendirdikten sonra da başka bir yerlere ekebilirsiniz. Şimdi ben e, sabah çoğalttıklarımı dün bakımını yaptım. Karanfillerin birkaç tanesini budama yaptım. Onları direkt bahçe toprağına çoğalttım. Ve bunları da Hindistan cevizi ve bahçe toprağı, perlit karışımlı bir toprak hazırladım arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten. Ona ekeceğim. Görüyor musunuz iç kısmına? Yani bunun çok verimli olmasını beklememek lazım.
Ama şimdi biz bunu budadıktan sonra güzel bir toprak karışımı yapıp kökünü güzelce gevşetip saksı değişimini yaptıktan sonra bir iki hafta böyle şu şekil görüntüsü devam edecektir. Ama ondan sonra yeni çıkan filizlerle saksı dolacaktır arkadaşlar. Budama yaptığınız karanfiller saksıyı daha iyi dolduruyor ve daha böyle güçlü, daha çok filizlerle, daha çok dallarla büyüyor. Yani budama yapmadığınız karanfillerin büyümesi duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi birazdan saksı değişimini de yapacağım. Göreceksiniz. Yani kök kısmı sıkışmış ve gidecek yeri hiç kalmamış. Çok böyle şey durumda, yani büyümesi imkansız durumda. Şimdi bu şeyden sonra bu kadar büyüttüğümüz karanfilleri dokuz on litrelik saksılara da ekebiliriz arkadaşlar. Tekrar kökünü gevşetip toprak karışımı yapıp köklerinden biraz alıp tekrar buna da ekebiliriz. Ama kökünü mutlaka temizlememiz lazım. Görüyor musunuz? Şimdi şöyle çıkan filizleri var. Bu filizleri daha sonra çoğalacak arkadaşlar. Şundan da birkaç tane göstereyim ve ekimine başlayalım. Görüyor musunuz ne kadar güzel duruyor? Şimdi bunun içine bakalım. İç kısmını görüyor musunuz? Yani bunu Aralık ayında budama yapıp ekebilirsiniz. Aralık ayından itibaren Mayıs'a kadar budama yapıp hem çoğaltma yapabilirsiniz hem bitkiyi dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli çiçek açan bir bitki sonuçta. Ben şeyi gösterecektim. Bir karanfilden ne kadar çıktığını gösterecektim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bir karanfilden hemen hemen bu kadar çıkıyor. Şimdi şundan da birkaç tane alalım ve video çok uzun olmasın. Direkt nasıl ekeceğimizi göstereceğim. Şöyle. Yani ne kadar derin budama yaparsak o kadar gür çıkacaktır. Görüyor musunuz şunları? Şimdi bu kadar yeter. Şimdi yüz birden aldım. Böyle ince uzun saksılar var. Bunlar üretim için çok iyi olacaktır. Aloe vera, karanfil gibi. Evet, şimdi toprağımıza bir bakalım. Burada Hindistan cevizi torfu, biraz bahçe toprağı, perlit var arkadaşlar. Güzelce karıştırdım ve saksıma doldurdum. Şimdi bunu bir sulama yapacağım ben. Şimdi şöyle toprağımı güzelce nemlendireceğim arkadaşlar. Bir saksısını sabah yaptım ben. Dediğim gibi dün bakımını yaptım karanfilleri. Üst kısımlarını aldım ve güzel bir ekim yaptım. Onlar da çoğalacaktır. Sadece bahçe toprağına çoğalttım. Bunu da karışımlı yaptım. Yani gelişimini de bakabiliriz. Hangisine daha iyi gelişiyor diye. Evet, bunun sulamasını yaptık.
Şimdi tekrar karanfillerime geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane dal alalım. Bakalım şimdi. Şununla başlayalım. Şöyle bir dal alalım. Ve bunu nasıl yapacağız? Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şu kötü yapraklarını şöyle alıyorum. Ve şöyle bu şekilde çeliğimizi hazırladık. Şimdi birkaç tane daha hazırlayayım ve ekimine başlayalım. Şöyle kurumuş yapraklarını alalım. Çiçeklerini de alalım. Evet. Karanfil çoğaltmak çok basit arkadaşlar. Bunu ektikten sonra hemen hemen bir on beş yirmi gün gölgede bekleteceğiz. Şöyle ışık alan gölgede, direkt güneşe koyunca tutmuyor. Şimdi şöyle yapalım. Şu tomurcuklarını da alalım. Şimdi şöyle ekimini de göstereyim. Şöyle sadece yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Evet, bunu bu şekilde yapacağız. En sonunda köküne bir sıkıştırma yapabiliriz. Şimdi birkaç tane daha yapacağım ben. Ondan sonra da hızlı bir şekilde budama yapacağım. Çünkü çok karanfilim var. Dün bayağı bir altı yedi saat uğraştım arkadaşlar bakımları ile ilgili. Ve bugün de bayağı bir saat uğraşacağım gibi gözüküyor. Hemen hemen üç gün dört gün sürüyor benim karanfil bakımım. Çoğaltmasını da yapıyorum. Bakımını da yapıyorum. Budamasını, kök değişimini. Yani şimdi ne kadar güzel bir bakım yaparsak yıl boyunca o kadar güzel çiçek açacak ve o kadar güzel bakımlı olacak arkadaşlar. O yüzden bu ilkbahar bakımını gözden kaçırmayın. Üstündeki çiçekleri gördünüz. Birkaç hafta önce paylaştığım videolara da bakabilirsiniz. Gayet güzel. Bakıma ihtiyacı yok gibi gözükebilir ama iç kısmını görüyorsunuz. İç kısmı bayağı bir gitmiş. Çünkü kışın soğukta kaldı. Yağmur altında, çok su altında da kaldı. Ama güzel bir bakımla böyle karanfillerimizin bakımını yapacağız arkadaşlar. Yani bir sene aldım ektim o öylece kalsın demeyin. Çoğaltımı da bu şekilde şöyle sık sık ekiyorum ben. Küçük bir bardağa ekip çoğaltıp köklendirip de ekebilirsiniz. Ben bayağı bir çoğaltma ve satım işi yaptığım için arkadaşlar bayağı bardak çok yer kaplıyor. Ve çoğalttığım bayağı bitki olduğu için böyle uzun saksılar daha az yer kaplıyor. Daha pratik oluyor. Sulaması da o şekilde bardaklar. Şimdi hemen hemen bir saksıdan çıkanı gördünüz ve hemen hemen onun gibi on beş yirmi saksı var.
Onları bardağa ektiğimizi düşünürsek hemen hemen beş bin tane bardak kullanmak gerekecek. Gerek yok. Bunlar daha pratik olacaktır. Evet, biraz daha temizledim ben. Ve şimdi ben bunları nasıl ekeceğim arkadaşlar? Hepsini bir yere ekmeyeceğim. Şöyle biraz dağıtmalı bir şekilde ekeceğim. Bunlar belli bir süreden sonra çiçek açacağı için rengarenk bir görüntü olacaktır. Yani hepsi bir yerde durunca şöyle her yerde ayrı ayrı çiçekler, ayrı ayrı renkler olacak. O şekilde ayarlama yapabilirsiniz karanfiliniz çoksa. Şöyle birkaç tane de şu köşeye ekelim. Böyle rengarenk güzel bir görüntü olacaktır. Bunlar zaten Ekim ayının sonuna kadar gayet güzel saksıyı dolduracaktır. Seneye de bu sene nasıl dün çıkardığımız saksıdan hemen hemen bir sekiz on kök çıktıysa bunlardan da hemen hemen bir kaç kök çıkar? Hemen hemen yirmi yirmi beş kök çıkar diyelim. O zaman saksı değişimini yaptığımızda her renkten görüntüsü gayet güzel olacaktır. Aranjman şeklinde şöyle serpiştire serpiştire yapalım. Büyük ihtimalle bu iki saksı da az olacaktır. Ben büyük bir saksı yaptım. Bu iki saksı da var. Evet arkadaşlar, çoğaltmamızı bu şekilde yapıyoruz. Böyle budaması bu şekilde, çoğaltması bu şekilde. Saksı değişimini de dediğim gibi bunları budadıktan sonra onu da birkaç saat sonra yaparım. Bu bayağı uzun sürecektir çünkü bayağı bir karanfilim var dediğim gibi. Şu pembeden de birkaç tane çoğaltayım ve videomu kapatmak istiyorum. Çok uzun olmasın. Evet, siz de karanfil nasıl çoğaltabilirim, nasıl bakabilirim diye düşünüyorsanız bu şekilde güzel güzel budamanızı yapıp hem karanfilinize bakımı yapmış oluyorsunuz budama yaparak, hem çoğaltmış oluyorsunuz, hem de budadığınız yerlerden daha çok filiz ve daha çok dal çıkıyor, daha çok çiçek açıyor. Yani budama yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Diyelim ki şöyle küçük bir tane karanfil aldınız. Onu bile şöyle üstünden budama yapın ektikten sonra. Yani çiçekli görüntüsünü birkaç hafta göremeyebilirsiniz ama ilerleyen zamanlarda çok güzel verim alacaksınızdır. Bana güvenebilirsiniz bu konuda çünkü karanfil bakımında bayağı bir dört beş senedir biraz bilgi birikimim oldu diye düşünüyorum. Tabii kendiniz bilirsiniz. Ama dediğim gibi üstten budama yaparsanız alttan daha çok filiz ve daha çok dal veriyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.